Merhabalar, selamlar, sevgiler. Ben Boşnak Mutfağı Avliya'dan Hanım. Bugün sizlerle yoğun istek üzerine istenilen Avliya Boşnak Mutfağı'nın meşhur tatlısı Dudove'yi paylaşacağım. Dudove şekerpareye benzer ama Boşnak Mutfağı'nın yöresel tatlısıdır. Cevizle süslenilir. Tadı muhteşem bir tatlımızdır. Malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 sıvı yağ, 1 su bardağı sıvı yağ, yumurta, 3 yumurta, 1 tereyağı, 2 kabartma tozu ve cevizimiz var üzerine süsü için. 750 gram da unumuz var. Şerbeti için 5 su bardağı toz şeker, 6 su bardağı da suyumuz var. 2 küçük dilim parça da limon katabilirsiniz. Yaklaşık 20 dakika kaynayacak şerbetimiz. Çok tarifimize geçebiliriz. Tereyağımızı alıyoruz. 3 tane yumurtamızı kırıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 su bardağı pudra şekerimiz. 2 tane kabartma tozumuz var. Bunları önce güzel kıvama getiriyoruz. Yumuşadıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında oldu. Evet, şöyle bir parça alıyorum. Avucumun dip kısmında yuvarlıyorum. Şöyle yerleştiriyorum. Şu şekilde yaparsak daha güzel şekil alır. Şeklini küçük bir kahvaltı çatalı yardımıyla bu şekil yaparak veriyoruz. Dudovemizin gerçek şeklini veren cevizimiz. Dudovemiz fırından çıktığı zaman yaklaşık 25 dakika pişecek. Fırından çıktığı zaman şerbetimiz de ılık olacak. İkisini aynı anda koymak zorundayız. Evet, biz dudovemizi yaptık, fırından çıkarttık ve şerbetledik. Eğer sizler de yaptığınız dudovelerin fotoğraflarını bizlere gönderirseniz çok seviniriz. Şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık diyoruz. Hoşça kalın, sevgiler.